Hepiniz arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta Brawl Pass alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada 10 elmasımız var ve bizim de 173 elmasımız var. Hemen alalım 10 elmasımızı.
Yanında da ben varım.
Yanımda da kardeşim arkadaşlar.
Merhaba.
Ve Brawl Pass hayırlı uğurlu olsun.
Olsun.
Abi. Abi. 4 elmasımız oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ismimizi bir kromatik yapalım.
Ay.
Şimdi 29 tane ödül var. Surfçı Carl'ımızı alalım abi.
Sırayla kutu açar bence.
Hayır, ben açacağım.
Ya o. Bari bir tane megayı ben açayım.
Carl nerede?
Ha.
Carl nerede? Tabi o kadar çok karakter var ki. Burada. Evet arkadaşlar, Surfçı Carl.
Vay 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 vay.
Şimdi mega kutumuzu açıyoruz. 5 yazdı tabii ki.
Klasik.
Daha yeni bana Belle çıkmıştı. O yüzden bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
Bence de.
Belki aksesuar yıldız gücü çıkabilir.
Rozet paketi.
Rozet paketinden ne çıkıyor? Daryl Max Max. Oo, iki tane Max. 50 güç puanı.
Bunu baza verirsin, sakla.
Belle'ye vereceğim.
Bence. Ha, iyi.
Yüzleri şeye veririz. Evet, bir mega kutu daha. 6 yazdı.
6 yazdı.
Tabii ki aksesuar. Yıldız gücü kartal. Oo, güzel.
Aa, bu çok güzel.
Güzel.
Bir de mega kutulardan bas çıkıyormuş. <laughs>
O zaman üzülürüm. 41. Bir şey çıkmadı. Yüzlük bunu şeye veririz. 71. Trabzon'a selamlar. Buzu almayacağım arkadaşlar. Ama bu rozetleri alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz. 56 bir şey çıkmadı ya. Karakter ver ya. Ya da aksesuar yıldız gücü bile yeter bana.
Zaten karakter gelecek, bir daha niye istiyor?
Ama olsun. Efsanevi istiyorum ben. Şöyle açalım arkadaşlar. Kaç yazdı göremedim.
48.
48 yazmış. 44. Ya ver abicim ya. Bir mega kutu daha. Hadi 6 yaz.
5.
5 yaz.
Şimdi bazı al.
Şimdi bazımızı alalım.
Bazı.
Baz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 7'de 7 kromatik. Çok iyi. 7'de 7 kromatik. Görevler 15 maç bunu da yaparız arkadaşlar. Bunu da videosunu çekerim ben belki.
Benle birlikte.
Ama belki diyorum ha, çekerim demiyorum. Yeni rozet. Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Alamıyoruz. Aldık. Bunu da buzumuza verelim. Kalpli. Bir de bu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bir dakika. <laughs> Şunu da bir güçlendirelim. 5 seviye oldu.
5 seviye.
Bunu da güçlendirelim. Bu da 4 seviye oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.